Köyden küçük kırsal yerleşmelerden biri olan çiftlik, geniş araziler üzerine kurulmuş arazi sahipleri ve çalışanlar için evlerin bulunduğu etrafı çevrili yerleşmelerdir. Bu tür yerleşmelerin haritada işaretlenen alanlardan hangilerinde yaygın olmadığı söylenebilir. Şimdi burada iki numara düzlük alanlar Ergene, Trakya kısmı ovalık alanlardan oluşuyor. Burada çiftlikleri görüyoruz. dört numarada yine çöküntü ovalarında düzlük alanlar var görüyoruz. Yine Adana çevresinde, Hatay çevresinde görüyoruz. Bunun yanında bir kısmı dikkate alınırsa, üç kısmı dikkate alınırsa bu alanlarda çiftlik yerleşmelerini çok fazla görmüyoruz. Gerekse dağlık engebeli alanlar olmaları, gerekse bu alanlarda daha çok hayvancılık faaliyetlerinin yaygınlaşması ve buna bağlı yayla, kom gibi yerleşmelerin bulunması e, özelliği dikkate alınabilir. O yüzden bir ve üç yani B şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Göçebe olarak yaşayan ailelerin hayvancılık yapmak amacıyla oluşturduğu geçici yerleşmelerdir. Genellikle çadırlardan oluşan bu yerleşmelerin sayıları giderek azalmaktadır. Özellikle Toros Dağları'nın bazı kesimlerinde oldukça yaygındır. Yukarıda bazı bilgileri verilen Türkiye'deki köyden küçük kırsal yerleşme türü aşağıdakilerden hangisidir? Yayla daha çok hayvancılık amacıyla Karadeniz ve Akdeniz'de yaygın olmakla birlikte Türkiye'nin her yerinde görülen bir yerleşmedir. Çadırdan oluşmaz. Divanlar özellikle Batı Karadeniz'de mahallelerden oluşan yerleşmelerdir. Çiftlik geniş tarım arazilerinde bulunur. Çadır kısmı dikkate alınmaz. Mezralar daha çok Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da tarım ve hayvancılık amacıyla kullanılan yerleşmelerdir. Yine burada çadırları görmüyoruz. Çadırlardan oluşan yerleşme türü obalardır. Yani yukarıda obanın özelliği verilmiş. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıda verilen yerleşim alanlarından hangileri Türkiye'deki idari yerleşim birimleri arasında yer almaz? Ülkemizde il ki seksen bir tane ilimiz var. Bunun dışında ilçeleri ve köyleri, köye bağlı olan bazı yerleşmeleri dikkate alıyoruz. Ancak bu idari birimler içerisinde il, ilçe ve köyleri saydığımız için kasaba ve mezra dediğimiz özellikle doğuda daha yaygın olan köy altı yerleşmelerinden birisini mezra olarak kabul ediyoruz ki bunu yine baktığımızda idari birim olarak almıyoruz. Çünkü bunlar köye bağlı olmakta. Yani ayrı bir birim olarak dikkate alınmamakta. O yüzden burada doğru cevabımızın üç ve dört yani E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'deki illerin sınırları içerisinde birden fazla şehir yerleşmesi bulunabilir. Bu şehirlerden genellikle en büyüğü ilin yönetildiği merkezdir. Ancak bazı illerimizin isimleri ile merkez şehirlerin isimleri farklı olabilmektedir. Hatay, Antakya, Kocaeli, e, İzmit, Sakarya, Adapazarı. Bunlar bu şekilde isimler alabilmekte. Ama Kırklareli yine merkez kısmıyla aynı olmakta. O yüzden bunu alamıyoruz. bir, iki, üçü aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Nüfusu elli binin altındaki şehirlerin üye olabildiği Cittaslow, küreselleşen hızlı şehir hayatına karşı kurulan bir uluslararası belediyeler birliğidir. Aşağıdaki haritada beş alan numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde bu birliğe üye olan belediye bulunmaz? Burada özellikle Kırklareli çevresinde e, vize kısmı olsun bu çevrede bulunuyor. İstanbul'da böyle bir şehir yok, kent yok. Ee, İzmir Seferihisar ilk diyebiliriz bu konuda. Bunun yanında Halfeti, Şanlıurfa kısmı olsun, Artvin'de Şavşat çevresi olsun. Ha, bu tür alanlar e, örnek verilebiliyor. Ama İstanbul'da yavaş ya da sakin şehir yok. Çünkü nüfusun da elli binin altında olması gerekiyor. Özellik olarak B şıkkı doğru cevabımız oldu. Ülkemizde köyden küçük yerleşmelerin en yaygın şekli olan yaylalar son yıllarda turizm amaçlı olarak da kullanılmaktadır. Aşağıdaki haritada işaretlenen alanların hangilerinde bu tür yaylalar daha geniş alan kaplar? Şimdi Türkiye'de en fazla yayla yerleşmelerini biz Karadeniz birinci olarak, ikinci olarak Akdeniz'de görüyoruz. Ki Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları burada önemli alanlar oluşturuyor. Her bölgede var ama bu ikisi daha ön planda olduğu için biz doğru cevap olarak Doğu Karadeniz'de verilen iki ve Antalya çevresinde verilen dört numarayı dikkate almalıyız. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Ülkemizin çoğu bölgesinde görülebilen köyden küçük yerleşmeler yapılan ekonomik faaliyetlere göre türlere ayrılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hayvancılık faaliyetlerinin ön planda olduğu köyden küçük yerleşmelerden değildir? Ki oba, ağıl, dam, kom bunlar geçici özellikte olan ve baktığımızda hayvancılık faaliyetlerinin ön planda olduğu yerleşmelerdir. Divan ise tarım fonksiyonunun ön planda olduğu mahallelerden oluşan bir yerleşmedir. Burada daha çok tarım fonksiyonu ön, ön planda olduğu için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi haritada verilen şehirlerin herhangi birinde ön plana çıkan işlevsel özelliklerden biri değildir? Şimdi burada verilen illere baktığımızda Kocaeli, İzmir, bunun dışında Zonguldak ve Sivas verilmiş. Buna göre e, liman kenti olarak biz şu üçünü de alabiliriz. Kocaeli, İzmir ve Zonguldak alınabilir. Bunun yanında sanayi olarak yine bu üç ilimizi dikkate alabiliyoruz. Maden olarak baktığımızda özellikle Zonguldak ön plana çıkmakta, e, Sivas ön plana çıkmakta. Tarım amaçlı ki İzmir tarım yönüyle gelişmiş bir şehirdir. Yine hayvancılık ve tarım Sivas için geçerli olabilir. Ama bunlarda idari fonksiyonu olan bir kent bulunmamaktadır. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim.
Büyümesinde ulaşım hizmetlerinin etkili olduğu şehirler işlek yolların kavşak noktaları üzerinde yer alır. Aşağıdakilerden hangisi bu tür şehirlere örnek olarak gösterilemez? Eskişehir, İstanbul, Afyon, Ankara kavşak noktasındaki şehirlerdir. Ama Ordu kavşak noktasındaki bir şehir değildir. Çünkü o alandan birçok yere ulaşımın olması ve burasının geçiş noktası olarak kullanılması gerekiyor. Ama diğer iller gibi Ordu'da böyle bir özellik yok. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Art bölge ekonomik olarak limanı besleyen, limanla etkileşen alandır. Bir limanın art bölgesindeki sanayi tesisleri, ticari fonksiyonları, tarım alanları, enerji kaynaklarının yayıldığı alan ne kadar yoğun ve genişse liman da o oranda gelişir. Buna göre aşağıdaki liman şehirlerinden hangisinin art bölgesi ya da hinterlandı daha dardır? Türkiye'de hinterlandı en dar olan liman Sinop'tur. Sinop'un özellikle ulaşım fonksiyonları çok fazla gelişmemiştir. Bunun yanında ulaşım gelişmezse ticari sanayi faaliyetleri de gelişim göstermez. Ama diğerlerinde birçok özelliğin geliştiğini biliyoruz. Yani yukarıda bahsedilen birçok durumun bu illerde karşımıza çıktığını biliyoruz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Ticaret şehirlerdeki önemli ekonomik etkinliklerden biridir. Her şehirde az ya da çok ticaret yapılır. Ancak bazı şehirlerde ticaret daha fazla önem taşır. Ticaretin diğer ekonomik etkinliklere göre ön planda olduğu şehirlere ticaret şehri denir. Bu duruma aşağıdaki şehirlerden hangisi örnek olarak gösterilemez? İzmir, Kayseri, Gaziantep, Mersin Türkiye'de önemli ticaret merkezleridir. Ama Çankırı için aynı şeyi söylemek mümkün değildir ki Ankara'nın gölgesinde kalan ve sanayileşmenin çok fazla olmadığı bir alan olarak da karşımıza çıkmaktadır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Mezralar bir köyden ayrılmış fakat idari fonksiyonu olmadığı için ayrı bir köy sayılmayan yerleşme üniteleridir. Bunlar devamlı yerleşmelerdir. Gelişerek büyüyebilirler. Buna göre aşağıdaki verilen kırsal yerleşmelerden hangisi mezralara daha çok benzerlik gösterir? Ki mezralar özellikle baktığımızda bir köyden ayrı olarak dikkate alınmış ve sürekli bir yerleşmedir. Bunlar içerisinde baktığımızda özellikle dalyan geçici, ağıl geçici, bucak zaten bu e, özellik olarak mezralara bağdaştıramayız. Çünkü daha büyük bir yerleşme türü olarak karşımıza çıkıyor. Ki mezralarda tarım fonksiyonu e, yine yapılıyor. Ki mahallelerde yine tarım fonksiyonu da gelişmiş. O yüzden burada mahalleye daha fazla benzediğini söyleyebiliriz. Kasaba zaten yine köyden daha büyük. Hani burada köy e, kısmı e, dikkate alındığı için kasabayı da eleyebiliriz. Bucağı da eleyebiliriz. Ama mezralar kalıcı özellikte, mahalle de kalıcı özellikte. O yüzden bunu dikkate aldık.
Kavşak noktasında ya da bütün ulaşım yollarına yakın bir konumda bulunmaktadır. Maden, enerji kaynağı ve ham maddeye yakındır ya da kolay ulaşılabilecek durumdadır. Bir ya da birden fazla gelişmiş sanayi kolu vardır. Ticaret gelişmiştir. İthalat ya da ihracat yoğundur. Türkiye'de aşağıda verilen şehirlerden hangisi yukarıdaki açıklamaya daha az uymaktadır? Ki sanayileşmiş, ticaretin geliştiği, ulaşımın geliştiği ve birçok anlamda Türkiye'ye e, özellikle ticaret konusunda katkı sağlayan Bursa, İzmir, Manisa gibi illeri dikkate alabiliriz. Mesela Manisa üzüm olsun, e, birçok tarım ürünü olsun bu anlamda katkı sağlıyor. Zonguldak yine taş kömürü, demir çelik sanayisi, bunları dikkate alabiliyoruz ama Erzurum yukarıdaki açıklamaya en az uyan şehirdir. Hayvancılık gelişmiş ancak e, diğerleri buna göre daha fazla önem taşıdığı için doğru cevabımız D şıkkı oldu. Türkiye'nin aşağıda verilen şehirlerden hangisinde ön plana çıkan ekonomik fonksiyona bağlı olarak nüfus miktarı mevsimlere göre çok fazla değişir? Ki özellikle Muğla'da turizm faaliyetlerine bağlı olarak yaz döneminde nüfus artarken kış döneminde buna göre oldukça azdır. O yüzden burada Muğla'nın bu tür özelliğe sahip olduğu kısımda değerlendirdiğimiz il olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. İzmir'de de turizm gelişmiş ancak burada özellikle sanayileşme de olduğu için Muğla'ya göre hani bu değişim oranı tabi oranlarsak daha az diyebiliriz. Muğla'nın nüfusu az ve yaz döneminde oldukça fazla turist çekiyor ve oransal olarak çok fazla değişiklik oluyor. O yüzden Muğla'yı aldık.